Mesela bakın şimdi Allah'ın dinine hizmet eden insanlara genelde bu hitap çok yapılıyor. Diyor ki mesela bunu ben kendime iftihar vesilesi olarak görüyorum. Neden? Şeyhime de bu soruyu sormuşlar, bize de soruyorlar. Hoşuma gidiyor yani. Şeyh Efendi'ye bu noktadan en azından benzedim diyorum. Nedir? Mustafa Hoca geçimini nereden sağlıyor? Bu paraları nereden buluyor? Bu hayırları yapıyor vesaire. Şeyh Efendi'ye de aynı şeyler soruyordu. Şeyh Efendi tabii espri olarak diyordu ki geceliğin şeyi sarıyorum. <laughs> Örtüyü seriyorum geceliğin. Doluyor sonra sabahleyin dağıtıyorum, böyle söylüyordu bu var. Sonra bir gün bu sözü söyledi Şeyh Efendi. Sultan Bayezid'den naklediyor. O da ne kadar bir övünçtür yani elhamdülillah. Sultan Bayezid'e de böyle soru soruyorlarmış. Demişler ki nereden geçiniyorsun ya sen? <laughs> Demiş ki Sultan Bayezid. Rabbimiz hınzırı, köpeği rızıklandıran Rabbimiz bizim Rabbimiz değil mi? Evet. Köpeği, hınzırı rızıklandıran beni rızıklandırınca mı bir ters geliyor size dedi yani. Köpeği de rızıklandırıyor, kediyi de rızıklandırıyor Allahu Teala. Beni de rızıklandırıyor ya. Veriyor rızkımı yani. Fakat evliyalardan bir tanesi insanların arasından çıkmış. Kenarda bir dağın mağarasında Allah'a kulluk yapıyor. Allah benim rızkımı burada da gönderir diyor. Bakın ayarları anlatıyorum size. Sonra dedi ki rızık gelmedi. Bir gün, iki gün, üç gün, bir hafta. Ya Rabbi dedi, ya rızkımı benim gönder buraya, benim <laughs> karnım doysun ya da al canımı dedi yani. Bir gayipten ses duydu. Dedi ki insanların arasına girmediğin müddetçe İzzet ve celalime yemin olsun ki sana rızık vermeyeceğim. İnsanların arasına ayrıldı. Girmediğin müddetçe vermeyeceğim. Allah'ın muradı buysa hemen gitti, hemen o gün getirdiler, elde rızkını verdiler. Yedi yani gider gitmez şehrin içine. Sonra bir ses daha duydu. O ses dedi ki Rabbin insanların eliyle sana rızık dağıtmasını kudret eliyle vermesinden daha çok sever. Neden? Yani Allahu Teala gökten de nimet indirdi ya İsrailoğullarına, Kur'an'da geçiyor bu yani. Et yağdırdı gökten Allah. Helva yağdırdı ya, tatlı yağdırdı gökten. Buna kadir Allah. Bunu yapar mı? Yapar. Ama mevzu nedir? Kul hep aciz bilecek. Allah'a muhtaç bilecek kendini. Kul kenara geçip gökten Rabbim rızkını gönder dediği vakitte orada nefsi bir pay çıkartabilir. Kendini yukarılara doğru çekebilir. Bu acziyete biraz zıttır. İnsanların elinden aldığı vakitte acziyeti getirir o kalbe. Muhtaciyeti getirir. Nefs oradan bir pay çıkartmaz yani. Velhasıl bütün ayarlar kardeşim, göklerin kapıların açılması, Allah'ın da ettiğin duaları kabul etmesini istiyorsan aciz olduğunu, zayıf olduğunu, Allah'a her an muhtaç olduğunu unutma. İşte bu tuttuğumuz oruç da buna tam destek bir ibadettir. Sen Allah'a elini açırken diyorsun ki ben garibim, senden başka kimsem yok. Ben zayıfim, senin yardım etmediğine takatim yok.
Diyorsun. Ben meridim, hastayım. Sen şifa vermezsen şifam da yok ya Rabbi. Ben muhtacım sana. Her dem senin yardımın olmasa alacak nefesim de yok. Bir de bunun üzerine ben açım ya Rabbi kattığın vakitte kapılar açılır Allah'ın izniyle Celle Celaluhu. Tamamen geri çekmek gerekiyor nefsi. O vakit istikamet sahibi olur insan, Allah'ın razı olduğu kul olur. Duası da makbul olur inşallah. Nefsi terbiye etme noktasında bizim asıl vazifemiz. Bizi çünkü kötülere çeken hep nefsimizdir. Manevi mekanlara geldiğin vakitte de o nefse sen geri çektiremediysen oranın bereketini alamıyorsun zaten. Alamazsın yani. Nefsi de geri çektirmenin en büyük yardımcısı edeptir kardeşim. Edebi öğreneceksin. Onun için tarikat baştan sona edeptir diye dediler yani. Edep olduğu vakitte her yerde nasıl duracağını bilirsin. O işte nasıl duracağını bilmek var ya, o nefsi nasıl geriye çekmek demek oluyor. Peygamberin huzurunda nasıl durulur? Evliyanın huzurunda nasıl durulur? Bunları bildikten sonra bereketi alır. Zaten işimiz de o. Bereket peşinde koşmak yani. Dünyanın malı, mülkü cebine girebilir. Ama kalbine girdi mi o zaman battın demektir. Bunda nasıl anlarsın? Mal mı seni yönetiyor, sen mi malı yönetiyorsun? Bak bakalım. Seni yönetiyorsa mal, battı ruhun demektir yani. Ziyan olmasın, işte altınlar şeye düşmesin. Ne yaptı Sokrates? Bir çuval altın verdiler ona. Açıldı kayıkla, çuvalı attı suyun içine. Ne dedi? Sen benim ruhumu batırmadan ben seni batırıyorum. İnsan öyle yapıyor şimdi. Eline bir şey geçtiği vakitte aman ziyan olmasın diyor. Bak orada bir dakika dur. Hay hay, hiçbir şeyi ziyan etmek Müslümana yakışmaz. Ama önde iman gelir. Allah'a yakınlık gelir. Bir şeyler seni Allah'a yakın olmaktan alıkoyuyorsa İbrahim Aleyhisselam gibi diyeceksin ki aduvvulli, o benim düşmanımdır. Fa innehum aduvvulli illa rabbel alemin. Beni Allah'tan alıkoyan her şey benim düşmanımdır. Öyle deyip kenarıya çekeceksin. Öyle yolu yürüyeceksin ki öyle ateşlere atıldığın zaman da korkmayasın. Ateşler süt selamet, soğuk selamet olsun sana yani. Yoksa o ateşe atılmazsın, öteki ateşte yanar gidersin yani. Mahvolur gidersin. Allah muhafaza buyursun.